Merhaba, ben Maviliklerin güler yüzlü kahramanı Yunus. Size denizlerdeki yaşamı ve atıkların hikayesini anlatacağım. Gelin hep birlikte denizin derinliklerine inelim. Dünya milyonlarca yıldır biz canlıların yuvası. Dünyamıza nefes veren denizlerimiz, karalarımız, havamız tüm ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek zenginliklerle dolu. Aslında zenginliklerle doluydu desek daha doğru olur. Yaklaşık 100 yıl önce sanayileşmenin hızlanmasıyla insanların ürettiği her şey denizlere karışmaya başladı. Yaşam alanımız olan denizlerde plastiklere, geri dönüşemeyen atıklara rastlar olduk. Kaplumbağalar karadan her döndüklerinde havanın ve çevrenin kirlenmeye başladığını anlatır oldular. Denizlerimizin de kirlenmesinden korkuyorlardı. Ne kadar haklılarmış. Zamanla gördük ki insanların karada çöp diye attıkları her şey denize karışıyordu. Atıkların sayısı arttıkça evlerimize doldular. Hatta yüzgeçlerimize takıldılar. En kötüsü ne biliyor musunuz? O ilk atıklar hala evimizde. Belki artık gözle görülemeyecek kadar ufacık oldular ama bizler onların varlığını hissedebiliyoruz. Mikroplastik adı verilen bu parçalar denizlerin ve su kaynaklarının her yerinde. 30 sene içinde bizim yerimizi plastikler alabilirmiş. Kulağa çok ürkütücü geliyor. Ama bunu durdurmak için hala yapılabilecek bir şeyler var. Her davranışında mavi düşünürsen denizlerimizi, yani aldığın nefesin kaynağını koruyabilirsin. Denizlerimizde sıfır atık için al kullan at alışkanlığını bırakmalısın. Evde, okulda, iş yerinde atıkları türlerine göre ayrıştırmalısın. Böylece israf önlenir ve sürdürülebilir bir kalkınma sağlanır. En önemlisi de gelecek nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakırız. Denizlerimizi korumak için günlük hayatında yapacağın küçük değişiklikler hepimiz için büyük faydalar sağlayacak. Nefes almak hem bizler hem de siz insanlar için çok daha kolay olacak. Unutmayın, aldığımız her iki nefesten birini denizlerimiz sağlıyor. Yani deniz varsa hayat var.